Aile halleri 8. bölüm. Lan gene canım sıkıldı ya, acaba ne yapsam? Acaba gene soyacım mı araştırsam eski bölümdeki gibi? Evet, ben büyük babama sorayım. Büyük baba. Bismillahirrahmanirrahim. E oğlum he. Sen dedemi tanıyorsun değil mi? Ya 582 doğumlu olan mı? He, tanıyorum tabii, tanıyorum. Ya o var ya, o çok yaşlandı ya. 1015 yılında öldü ya. 1015 yılında öldü adam ya. Daha ben göremeden 900 yıl önce öldü. Pader Eşik. Biz ona Eşik diyorduk. Ama soyadı Eşik. Yani benim dedem olur o. 582 yılında doğdu. Babası yazardı. Babası ünlü bir yazardı. O zaman kitaplar falan yoktu. Tahta falan yazıyormuş Pader'in babası. Yani benim dedemin babası. 582 doğumlu olan dedemin babası işte. Yazarmış. Çok iyi kitaplar yazıyormuş. Bir tane bile kitap yazmamış ama tahtadan yazmış. Sonra ise Hamza Hatun ile evlendi. Hamza Hatun. Hamza Hatun da evlendi benim dedem. Dedem Hamza Hatun'la evlendi. Hamza Hatun şu an hala yaşıyor. Doğru bu arada. Kendisi 599 doğumlu, hala yaşıyor. Adamın yaşı, kadının yaşı bini geçti la. Tabii ben onunla konuşmuyorum artık anneannemle. Gitti zaten Arabistan'a kaçtı. Çocuklarını kaçırıp Arabistan'a kaçtı. Zaten doğduğu yere kaçtı. Mekke'ye kaçtı ya. Gitti doğduğu yere kaçtı ya. Gitti çocuklarını İspanya'da bırakıp Arabistan'a kaçtı ya. İspanya'da uçağın içinde bırakıp dedi ki ben bir şey alacağım dedi. Gitti uçağın içinde çocuklar bıraktı gitti kendisi. Uçakta kapandı, çocuklar gidiyor uçakta. Çocuklar ölmüş. Evet. Yani benim babam. Evet. Benim babam bırakmış. Ve benim babam 1931'de öldü. Vay be, hala yaşıyormuş. Tabii ki de şaka yaptım. Öyle bir şey değil. Benim aslında bir tane daha babamın abisi var. Babamın abisi 602'de doğdu. 602'de doğdu. Evet. 632'de doğdu. 632'de doğmuş ve bırakmış yani, kaçmış gitmiş yani. Böyleydi olay. Nasıl bir olay ya? Bu nasıl bir olay? Bu nasıl bir sülale ya? Ya bu nasıl bir olaydı ben anlamadım ki. Öyleydi oğlum, öyleydi. Ben altıma sıçıyorum bir dakika. Tövbe estağfurullah ya. Neyse biz mangala gidecektik lan arkadaşlar. Dur arayayım onu. Alo. Lan dur, yanlış telefon aldım. Şu telefona bak ya. Dandik telefon kullanıyoruz ya. Alo Muhittin, ne ettin? Getirdin mi ızgaraları? Daha hani bugün mangal yapacaktı. Bak kafanı sıkarım seninle. Delirtme beni. Oğlum ne demek hayır? Lan bugün mangal yapmayacak mıydık? Ama gebertirim ben seni. Bu telefonu ağzına çıkar. Telefonu çıkar diyen dayıların ağzına soktuğum gibi sokarım ben sana. Zaten 5 yaşında bana hep sataşıp duruyorlardı. Oğlum ne demek hayır? Oğlum bak gebertirim seni. Heh ya. Oğlum bak niye izin vermiyorsun? Oğlum bak döverim seni. Oğlum bak döverim seni.
Lan oğlum zaten benden küçüksün, daha 3 yaşındasın. Nasıl 3 yaşında bu telefon kullanabiliyorsun ya? Allah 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 Allah. Ya kapat kapat, senin gibi arkadaşın, kapat ya kapat ya. Heh, telefon da kırıldı. Allah'ım çıldıracağım, niye bu kötü olaylar başıma geliyor ya? Ne bağırıyorsun lan evde şöyle çek. Ya baba sen bir de kızma, zaten arkadaşım üstüme gel, üstüme gelme ya. Gelme üstüme ya. Bana mı bağırdın sen? Beni mi dövdün sen yoksa ben mi yanlış anladım? Bak kemerle döverim seni. Ay yok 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 ya, beynini ısırdım baba ya. Tamam ya tamam ya, Allah Allah ya. Kötü olaylar benim başıma geliyor. Of, ne yapsam ben anlamadım ki. Ne yapsam anlamadım ki ya. Yeter ya, bu ne ya? Ben anlamadım ya. Yemin ediyorum ben anlamadım. Bu nasıl bir hayattır ya? Bu nasıl bir... Telefon çalıyor. Lan öğretmen arıyormuş ya. Alo Muhittin ya. Ay, alo öğretmenim, ne oldu öğretmenim? Yok hocam bir şey yok yok. Arkadaşımla karıştırdım sizi. Hocam küfür etmeyin. Hocam bakın 46 yaşında adamsınız bak. Bak dövdürtmeyin kendinizi. Hocam dedem döver sizi. Dedem 16 yaşında benim de. Bir susun da konuşma bizi beni ya. Dedem 16 yaşındayken boksörcüydü. Seni harbi döver ha. Ya yürü git hoca. Ya ne diyorsun ne diyorsun? Sabah okula mı gelmedim? Hoca sen beyinsiz misin affedersin? Evet malum diyorsun bir de. Lan gerizekalı hoca. Sabah ben okula gelmedim mi? Gördün ya beni, hatta benim kafama vurdun, balkon camdan aşağı attın beni, ödevimi yapmadım diye hatırlamıyor musun? Ha bir de he doğru ya diyor. Kendi kitabını tanıtıyor mal herif. Evet malım Musa. Tuğba mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma diye bağıran sen değil miydin bana? Bana Tuğba diyorsun. Anlamadım ben seni ya. Kapat şu telefonu kapat. Hocamla da ne biçim konuşuyorum ya. Bak telefon kırıldı gene. Neyse. Allah'tan babam duymadı. Ne bakıyorsun? Şimdi senin naneyi yemedim mi? 2 saat sonra. Uf. Çok iyi dayak yedim ya. Ya durduk yere adam beni dövdü. Öğretmenimle kötü konuştum diye. Bir de ölür mü insan ya? Annemin başına düşmesin. Allah bütün komşuya söyle rezil olurum bak. Abi. Ne var lan? Osuruk. Dayak yedin abime söyleyeyim mi? Ay komşulara söyleyeyim mi? Anneme söyleyeyim mi? Lan zaten babam dayak attı, sus. Tamam. Nasıl? Ne oldu oğlum? Abim dayak yemiş. Yo. Dayak mı yemiş? Abo komşular yetişin. Nasıl? Uy senin gibi kardeşim.
Ne vuruyorsun gerizekalı mal? Gerizekalı mal. Gerizekalı mal. Ulan şerefsiz, zaten gözüm ağrıyor. Allah'ım ne dik dik bakıyorlar ya. Ne durduk yere bakıyorsunuz? Aa bir dakika, siz bakmak mı istiyorsunuz? Tamam bakın bakayım. Gelin bakın bakayım. Gelin. <gasps> Allah Allah, terbiyesiz köpek seni. Ne? Abi benimki niye bu kadar büyük değil ya? Of şuna bak ya.
Tamam da ben de çıkıyor hesabım.
Alo.
Çıkıyor.
Ne yapıyorsun hatunum?
Çıkmıyor.
Ne bağırıyorsun ya? Ben mi kimim? Ben büyük babayım. Sevgili alak mı? Ay seni. Allah'ım telefonu iyice kırdınız ya. Lan kapat kapat sen de şunu. Kapat şunu ya, Allah Allah ya.
Mide bulantısı ağrısı da bu yüzden oluyor.
Ah, bir de aldım telefonu. Baba, büyük baba sen kıracaksın yalnız o telefonu. Ya bir sus gözünü seveyim ya. Aferin büyük babacım. Aferin büyük babacım. Ya siz de ne bakıyorsunuz lan? Mal komşular. Ne bakıyorsunuz komşular? Hiç mi görmediniz hayatınızda? Hiç kocanız size yaptı, yaptır mı yapmadı mı hiç? Açmadı mı kocanız size? Ulan Nevzettin. Allah'ım ya Rabbim ya. Giderim ben rezil ev ya. Gidersen git, hatta direkt defol git. Hayvan. Şu telefonun haline bak ya. Şu telefonun haline bak ya. Allah'ını seviyorsan şu telefonun haline bak ya. Kırıldı, paramparça oldu ya. Paramparça oldu. Bu nedir ya? Paramparça. At gitsin ya. Kırıldı ya. Ulan büyük baba hep senin yüzünden biliyor musun? Hep senin yüzünden. Benim telefondan kesmeyi indirmişsin de aşk oyununa. Gitmişsin kız bulmuşsun oradan. Oğlum ne yapayım ya? Tövbe estağfurullah ya. Yemin ediyorum var ya tam bir alemsin ya. Tam bir alemsin ya. Allah Allah ya.
İyi teyze diyor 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 zaten.
Vallahi yeter ya. Nah. Ben banyoya giriyorum. Hadi görüşürüz size. Görüşürüz abi. Bak sakın bir bok olacak ama döverim seni. Aptal. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğim abim banyodayken şimdi kapıyı açacağım ve siz o abimi çekeceğim. Hadi bakalım. Lan şampuan bitmiş ya, şampuan bitti ya. Lan abi ne yapıyorsun? Lan çık. Allah geliyor geliyor. <laughs> Ulan çıplak çıplak beni görüyor. Allah. Ulan kayıp düştüm ya. <coughs> Üstümde kıyafetim olduğuna bakma. Altım yok. Şu an altım full açık. Üstümün olduğuna bakma. Üstümü de çıkartacaktım şimdi. Üstünü niye çıkartmadın? Üstünü çıkartsana, altın yok. <laughs> Bu işleri. Şu fotoğrafını çek. Çık. Çık. İsterim paylaş. Paylaş isterim de. Paylaş. Lan sakın. Al. Altına şok silah.
Bu onun bir saat durumu bayıl olmasını sağlayacak. Paylaş Instagram'da. Ah. Arkadaşı yeni gönderi paylaştı. Bakayım. Lan bu ne?
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah. Your head will collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself, where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming.